Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün böyle videolar vardı. Böyle çekiyorum arkadaşlar. Şimdi ben buradan çıkıp arkadaşlar sizle bir oyun oynamak istiyorum. Böyle arkadaşlar tabletim. Happy Mod da var. Böyle her şey var arkadaşlar. Mini Giraffe bilmem bilmediğim oyunlar var. En sevdiğim Roblox arkadaşlar. Şimdi ilk defa şuna gireceğiz. Sinking Land. En çok buradan şey seçiyorum. Bir şey seçiyorum arkadaşlar. Ama buradan sinirim bozuldu. Bu ne? Bu ne lan? Neyse. Böyle güzel kızlar var arkadaşlar. Size bir göstereyim dedim. Bir tanıtayım dedim arkadaşlar. Şu şurada kalsın. Size bir tanıtayım göstereyim dedim. Dedim. Bu ne? Dedim bu ne? Dedim bu ne? Bunlar ne arkadaşlar ya? Hey Allah'ım bak arkadaşlar bu çok güzel. Neyse arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar. Bu ne? Ey Allah'ım bana niye bulunuyor ya? Bu ne? Öyle bir şey mi olmuş ya? Bu ne? Kafayı yiyeceğim bugün. Arkadaşlar bugün kafayı yemek üzerindeyim. Bence güzel. Bu reyon güzel. Bakar mısınız? Çok benzetici yapıyorlar. Bazılarını da belli zaten. Tövbe maşallah. Benim kadar vardır. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne? Hey Allah'ım yarabbim Resulallah inşallah tövbe yarabbim. Tatile giden şeytan mı olurmuş? Neyse. İyiyim. Sakinim arkadaşlar. Yine de iyiyim. Bana da ben ne istiyorum gofret. Sağ ol benim güzel kardeşim.
Cemal abi geldi.
Sinirim bozuldu. Bu ne lan?
Meyve suyu da getirdim.
Kim? Buna bak.
Cemal abi.
Ha nerede?
Meyve suyu da getirdim.
Ha nerede? Bunlardan bir tane nerede?
İslam peşinde.
Arkadaşlar. Neyse. Şeva getirirse ben video çekiyorum. Neyse. Bu ne olduğunu anlamadım ama olsun.
Çok güzeller. Sağ ol ablacığım, teşekkür ederim.
Ne?
Ama bunun altı meyve suyu olmuş ama olsun.
Aa. Huzura.
Meyve suyu tadı belli.
Bakayım.
Ka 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 ka.
Aa, meyve suyu çok güzel.
Anlat.
Allah değiş tokuş yapalım mı? Tamam, meyve suyu çok güzel.
Tamam.
Tadını çok beğendim.
Ver. Neyse.
Ekşi.
Evet arkadaşlar.
Allah Allah. Ekşi. Durun.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay. Görüşürüz.
Meyve suyu zaten.